Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? İyisiniz inşallah. Bugün ne yapacağız? Bugün kıymalı pide yaptıracağız. Şurada kıymalarım var. E, malzeme olarak. Burada iki yemek kaşığı salçam var. Burada bir adet yumurtam var. Burada iki buçuk işte domatesim var. Yeşil biberlerim var. Soğanım, maydanozum, sarımsağım. Burada da baharatlarımız var. Baharatlarımız ne var? Kimyon, karabiber, toz biber, tuzumuz var. Dilerseniz şimdi şöyle şunları robota koyalım. Şöyle biberlerle karışık. Acık bunlar da kocamanca, bunu da zor kesiyor. Şöyle edelim. Şöyle yerleştirelim. Elektrik robot da var da bunda da güzel oluyor. Şöyle. Sizler ne yapıyorsunuz arkadaşlar? İyi misiniz? Neler ediyorsunuz, neler koyuyorsunuz evlerde? Yaz günü iş bitmiyor, değil mi? Sıcakta buralar yanıyor. Çok sıcak buralar. Şöyle şey yaptık. Soğanlarımızı ezdik. Şöyle. üç adet soğanım var arkadaşlar. Adet olarak sorarsanız bir de üç adet soğanım var. Hemen üç dört diş de sarımsağım var. üç tane de yeşil biberim var. Yeşil köy biberi. Biberli güzel oluyor arkadaşlar. Bu bayağı lahmacun gibi oluyor. Ben böyle yapıyorum. Pidemin içini. Kıymalı pide yapacağız. Allah nasip ederse şöyle. Çocuklar var. Hep beraber yiyen eli birlik. Şöyle. Şey yapayım. Soğanlarımın hepsini alır mı ki? Alır herhalde ya. Sarımsağımı da katayım. Şöyle koyayım. Hı. Çeker inşallah. Bunu ilk zaman zor geldiydi bana de. Sonra alıştım. Ana. <laughs> Koştu. Koptu ondan da patlayınca. Değil mi? Emre güldürüyorsun beni Emre. Olmuştur gari. Şöyle. Hmm, kız ne açılmıyor? Açıldı. Heh, bıçakta. Şöyle. Soğanlarımızı çektik. Şimdi domatalağımızı da doğrayalım.
Kabuklarını soymuyoruz arkadaşlar. Şu başlarını alıvereceğim. Şöyle domateslerimizi de doğrayalım. Domatlar bu yıl işleri ha böyle böyle. Niye bundan beyaz beyaz bilmiyorum ben. Cinsinden herhalde. Kimisi dayı da, kimisi işleri beyaz beyaz. Her şey değişti galiba. Vallahi bak. Şöyle şunları da koyayım. Bunları bir dettireceğiz. Güzel oluyor böyle. Azıcık içine yağ katsak. Evet, bu çökmüş. Bunu da katacağım. Unuttum. Hı. Şunları da şöyle ezeyim. Ben bunları edeyim arkadaşlar. Maydanozumu falan katarken tekrar buluşalım. Şöyle maydanozumu onu da etmek istemedim arkadaşlar. Pek onu şey demiyor. Az ya. Hafif geliyor. Doğrayamıyor. Şöyle tahtada doğrayayım. Bayağı bu da epeyce oldu. Şöyle. İçini kapattım. Yumurtamızı kırdık. Yumurta koyuyoruz. Yumurtamızın koymamızın sebebi arkadaşlar kıymayı tok tutuyor. Yani şey dağılmıyor. Şöyle salçamızı da koyduk. Şimdi baharatlarımızı, tuzumuzu, karabiberimizi koyuyoruz. Birazcık da şey koyayım ben bunu. Çiçek yağı koyayım. Güzel yumuşacık olsun. Şöyle Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle yumrukluyoruz. Buzluymuş, acık çıkardım ama. Şöyle. Kıpkırmızı. Oradan nasıl görünüyor? Az açık mı görünüyor rengi? Tamdır. Bazı telefonlardan açık görünüyor. Şöyle. Kıyma için. Ben bunu bir edem bir arkadaşlar. Hadi kapat. Şöyle arkadaşlar yumurdum kıymamı ben. Şöyle bir güzel yedirdim. Bayağı on on beş dakikadır yumuruyor. Şöyle. İyice baharatını, soğanını, domatesini yedi. Şöyle. Heh.
Haklarınızı helal edin arkadaşlar. Göz hakkı. Benim içim, pide içim böyle. Yapıp denemek isterseniz kolay gelsin size. Afiyet olsun da bize. Kanalıma halen abone değilseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Beğeni butonuna basarsanız, yorum ederseniz sevinirim. Hepinize hoşça kalın. Kanalımda kalın. Sağlıkla kalın.